Uluslararası Göç Örgütü bu yıl içerisinde yarım milyon göçmenin Akdeniz'in tehlikeli sularından geçmeye teşebbüs edebileceğini ve bunun da binlerce ölümle sonuçlanabileceğini belirtti. Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Göç Örgütü'nün müdürü Koji Sekimizu, Singapur'da düzenlediği basın toplantısında göçmenlerin küçük gemilerle bu çok tehlikeli ve riskli geçişini durdurmanın yöntemini gerçekten tartışmanın zamanı geldi dedi.
We are able to provide the venue for this award ceremony. It gives us an opportunity once again to put seafarers and seafarers who firmly in the center stage.
Sekimizu bu yıl içerisinde 500 bin göçmenin Akdeniz üzerinden Avrupa'ya geçmeye çalışabileceğini ve potansiyel olarak 10 bine varan ölümle sonuçlanabileceğini kaydetti.
As I am sure you are aware, the IOM has long considered the human element in shipping to be a vital part of its work.
BM sorumlusu sadece arama ve kurtarma operasyonlarıyla uğraşmak değil, aynı zamanda insan tacirlerine karşı mücadele etmeliyiz dedi.
It is a fundamental truth that all the regulations,
19 Nisan Pazar günü Libya açıklarında bir geminin batması sonucu BM Mülteciler Yüksek Temsilciliğine göre 800 dolayında göçmen hayatını kaybetti. Bu bilgiler hayatta kalan 28 göçmenin tanıklıkları sonucu elde edildi. Yılın başından bu yana 1750 dolayında erkek, kadın ve çocuk Akdeniz sularında can verdi. 2014 yılının aynı dönemiyle kıyaslandığında 30 kat artış yaşandığı görülüyor. Sekimizu, 2014 yılında 170 bini aşkın göçmenin Avrupa'ya ulaşmak için Akdeniz'den geçtiğini, bunlardan 3000 kişinin hayatını kaybettiğini sözlerine ekledi.
improvement in existing welfare provision and promote the establishment of new services and facilities by raising
Libya açıklarında 19 Nisan'da 800 göçmenin hayatını kaybetmesi ardından Avrupa Birliği yöneticileri Brüksel'de olağanüstü toplanıyor. Devlet ve hükümet şefleri deniz sınırlarını gözetmek için yürütülen Triton operasyonunu gözden geçirecek. 28 üye ülke 5000 Suriyelinin kabul edilmesini içeren bir pilot projeyi de inceliyor. Bu göçmenlerin dengeli bir şekilde üye ülkelere dağıtılmasını öngörüyor. Yılın başından bu yana Birleşmiş Milletler'e göre 35 bin göçmen Akdeniz'in tehlikeli sularından geçti. Bunlar yoksulluk, sefalet, şiddet ve savaşlardan kaçıyorlar. Çoğunluğu Libya kıyılarından yola çıkıyor. Göçmenlerin temel adresi olan İtalya, çarşamba günü tüm ortaklarından 21. yüzyılın köle tacirleri olarak tanımladığı insan tacirlerine karşı birlikte mücadele etmesini istedi. İtalya Başbakanı Matteo Renzi, bu sadece bir güvenlik ve terörizm sorunu değil, bir insan onuru sorunudur dedi. Renzi, pazar günü de yaptığı bir açıklamada Libya'daki tacirlere yönelik hedefli müdahale olasılığından bahsetmişti.
Mois après seulement de
Fransız haber ajansı AFP'nin ulaştığı bir belgeye göre Avrupalı yöneticiler sistematik bir şekilde insan tacirlerini tespit etmek, yakalamak ve tacirler tarafından kullanılmadan önce gemileri imha etmeyi öngörüyor.
naufrage de leur embarcation à moins de 130 de Lampedusa.
Libya'da muhtemel bir güvenlik ve savunma operasyonu da Avrupalı yöneticilerin tartışacağı konular arasında yer alıyor. Libya tarihsel olarak Afrikalı göçmenlerin geçiş hattında bulunuyor. Ancak 2011'de Batı müdahalesiyle Kaddafi rejiminin devrilmesi ardından bu trafik hiç olmadığı kadar arttı. Eğer Avrupa Birliği ülkeleri öngörülen operasyonu başlatırsa, kaçak göçe karşı ilk ortak müdahale olacak.
Sépare
Diplomatlar bunun hayata geçirilmesinin zaman alacağını söylüyor.
İnsan tacirleri göçmenlerin her birinden 3000 ila 5000 euro alarak Akdeniz'in tehlikeli sularına bırakıyor. Bu miktar her bir göçmenin yıllarca topladığı ücreti ifade ediyor. Sicilya'daki Catania Savcılığı 19 Nisan Pazar günü hayatını kaybeden göçmenlerin Akdeniz'i geçmek için 330 ila 660 euro arasında para verdiğini bildirdi.
Le sort funeste de leurs compagnons d'embarcation.
Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap koalisyonu hava saldırılarını durdurduğunu açıklamasına rağmen Yemen'de Husi milislerine yönelik yeni saldırılar düzenlendi. Alanda rakip gruplar arasındaki çatışmalar da devam ediyor. Savaş uçakları başkent Sana, güneybatıdaki Taiz kenti ve merkezdeki Yarim kentinde Şii Husilere yönelik bombardımanda bulundu. Güneydeki Lahiç kenti ile büyük liman kenti Aden'in kuzey ve doğu girişlerinin de uçaklar tarafından hedef alındığı bildirildi. Hava saldırılarının sonuçları hakkında bilgi alınamadı. Toplam 9 Arap ülkesinden oluşan koalisyon 26 Mart'ta Husilere yönelik hava saldırılarına başladı. Koalisyon başta ABD ve Fransa olmak üzere batılı birçok ülke tarafından destekleniyor. ABD, Yemen yakınlarına uçak gemisi de yakınlaştırdı. İran ise Husileri desteklemekle suçlanıyor. Suudi Arabistan hükümeti 22 Nisan'da yaptığı açıklamada yoğun hava saldırısı aşamasının tamamlandığını bildirmişti. Suudiler, Husilerin tehdit edici hareketleri olduğunda yeniden müdahalede bulunabilecekleri tehdidinde bulunmuştu. Suudi Arabistan'ın müdahalesi sürpriz olarak değerlendirilirken bombardımana son verdiği açıklaması da sürpriz olarak görüldü. Ancak bu açıklamaya kuşkuyla bakılıyordu. Arap koalisyonu daha önceki açıklamalarında Husiler teslim olana kadar saldırıların süreceğini açıklamıştı. Operasyonun başarılı olduğu ve hedeflerine ulaştığı yönünde açıklamanın yapıldığı sırada Husiler Yemen'de denetim kurduğu alanlardaki yerlerinde kalmaya devam ediyordu. Hatta daha geniş bir alana yayıldıkları ifade ediliyor. Uzmanlar hava saldırılarının başarısız olduğunu düşünüyor. Brüksel merkezli Toplumsal İletişimler Yüksek Araştırmalar Enstitüsü Profesörü ve Orta Doğu uzmanı Paul Delmotte bu durumu La Libre Belgique gazetesine değerlendirdi. Delmotte, Suudi Arabistan'ın devasa mali olanakları var ama tarihsel ve sosyolojik nedenlerle gerçek bir ordusu yok. Bu da Husiler gibi etkili savaşçılar karşısında teyit edildi dedi. Bu arada Yemen'de rakip gruplar arasındaki çatışmalar da devam ediyor. Aden'de Şii isyancılarla Yemen Devlet Başkanı Abdrabu Mansur Hadi yanlılarının gece boyunca çatıştığı bildirildi. Çatışmalarda her iki taraftan da çok sayıda ölü olduğu belirtiliyor. Yemen Devlet Başkanı Eylül 2014'te Husilerin başkent Sana'ya girmesi ardından Aden'e kaçmış, 26 Mart'ta da Suudi Arabistan'a sığınmıştı. Arap Koalisyonu'nun Kararlılık Fırtınası adıyla başlattığı operasyonların başından bu yana 1000'i aşkın kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Bürosu 22 Nisan Çarşamba günü New York'ta yaptığı açıklamada hava saldırıları ve çatışmaların bilançosunu verdi. BM Bürosu 19 Mart 20 Nisan arasında 28'i çocuk ve 48'i kadın olmak üzere 1080 kişi hayatını kaybetti. 80'i çocuk ve 143'ü kadın olmak üzere 4300 kişi yaralandı dedi.
Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF ise hava saldırıları ve çatışmalarda en az 62 çocuğun ölenler arasında olduğunu belirtiyor. BM'ye bağlı Dünya Sağlık Örgütü gerçek bilançonun daha ağır olduğunu, zira halen çok sayıda cenazenin sağlık merkezlerine taşınmadığına dikkat çekti. 21 Nisan Salı günü başkent Sana'da iki hava saldırısı ardından meydana gelen büyük patlamalarda en az 38 sivil hayatını kaybetmiş, 532 kişi de yaralanmıştı.
Etiyopyalı işçilerin daiş tarafından katledilmesi ve bir türlü çözüm bulamayan yoksulluk Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da protesto edildi. Devrim Meydanı'nda toplanan on binlerce gösterici işçilerin vahşice öldürülmesini protesto etti. daiş, pazar günü Libya'da Etiyopyalı olduklarını açıkladığı bir grup Hristiyan işçinin katledildiğini gösteren video görüntüsü yayınlamıştı. Görüntüde 15 işçinin Libya'nın güneybatısında yer alan Fizan bölgesinde, 12 işçinin ise ülkenin doğusunda bulunan Berka bölgesinde katledildikleri görülüyor. Daiş katliamının yanı sıra ülkenin yoksulluğunu ve hükümetin ekonomi politikalarını protesto eden göstericilerle polis arasında çatışma yaşandı. Polis, özellikle hükümetin ekonomi politikalarını protesto eden eylemcileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullandı. Bu gösteriler Etiyopya'da yapılacak olan parlamento seçimlerinden bir ay öncesine denk geldi. Bu seçimler Etiyopya'da uzun süre Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık yapmış olan Meles Zenawi'nin 2012 yılında hayatını kaybetmesi sonrasında yapılacak olan ilk seçimler olacak. Öte yandan pazartesi günü olağanüstü toplanan Etiyopya Meclisi ülkede 3 günlük yas ilan etti. Etiyopya Dışişleri Bakanı Tedros Adhanom, parlamentoda yaptığı konuşmasında Libya'daki Etiyopyalıların tahliyesini ve en yakın zamanda ülkelerine dönmelerini kolaylaştırmaya hazır olduklarını ifade etti.
Fransa Başbakanı Manuel Valls bu son aylarda Fransa'da 5 saldırının önlendiğini açıkladı. Fransa'nın başkenti Paris'te pazar günü iki kiliseye yönelik her an saldırı hazırlığı içinde olduğu belirtilen bir kişi gözaltına alındı. Cezayirli 24 yaşında bilgisayar uzmanı olan şüphelinin yakalandığı gün Paris'in Villejuif banliyösünde geçen bir kadın cinayetine karıştığından da şüphe ediliyor. İstihbarat servislerince bilinen Sid Ahmet Glam isimli gencin Suriye'ye giderek DAEŞ'e katılmaya çalıştığı belirtiliyor. Daha önce Türkiye'de kaldığı belirtilen şüphelinin üzerinden savaş silahları çıktı. Paris Savcılığına göre şüphelinin bilgisayarında yapılan incelemelerde Suriye'deki bir kişiyle temas halinde olduğu ortaya çıktı. Suriye'deki kişinin şüpheliden açık bir şekilde bir kiliseyi hedeflemesini istediği açıklandı. Başbakan Manuel Valls bugün France Inter radyosunda yaptığı açıklamada Fransa'nın hiçbir zaman bu kadar terörizm tehdidi altında olmadığını belirtti. Başbakan, 12 Ocak'ta Charlie Hebdo mizah gazetesine yönelik katliamdan bu yana 5 saldırının boşa çıkarıldığını söyledi. Valls, tüm Fransa hedef alındı. Ne olduğumuzu inkar etmeden terörizme karşı savaş veriyoruz diye konuştu. Bu saldırı Fransız hükümetinin istihbarat yasasını geçirmeye çalıştığı bir dönemde yapıldı. Sivil toplum örgütleri ve medya bu yasanın insanları kitlesel olarak gözetime tabi tutacağı ve bireysel özgürlükleri kısıtlayacağı tepkisinde bulunuyor. Manuel Valls bu son olayın medyatikleştirilmesinin hükümete yarayacağı yönündeki görüşlere tepki göstererek istihbarat yasasını savundu. Valls, bu bir durum yasası değil, istihbarat servislerine daha fazla olanak vermesi gerekiyor dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı Ukrayna'nın doğusuna ek hava savunma sistemleri yerleştirmekle suçladı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Marie Harf, Rus güçler ve ayrılıkçı isyancılar Şubat ortasında imzalanan ve Minsk 2 denilen anlaşmanın kurallarını ihlal etmeye devam ediyorlar dedi. Harf, Ruslar ve isyancıların ateşkes ile yasaklanan alanlara önemli miktarda topçu bataryası ve çeşitli roket atarlar yerleştirdiğini belirtti. Bu alanlara ağır silahların taşınmaya devam ettiğini ifade eden Harf, Rus ordusunu Ukrayna'nın doğusuna ek hava savunma sistemleri yerleştirmek ve cephe hattının bir kısmına yakınlaşmakla suçladı. Harf, bunlar Ağustos ayından bu yana Doğu Ukrayna'da bulunan en büyük miktardaki Rus hava savunma sistemidir dedi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Harf'a göre Moskova aynı zamanda özellikle insansız hava araçları dahil olmak üzere isyancı birlikleri eğitiyor ve sınır hattına askeri birlikler yığıyor. 21-22 Nisan tarihleri arasında Pakistan'ı ziyaret eden Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Pakistan'a yapılacak 46 milyar dolar tutarındaki finansman planını açıkladı. Söz konusu yatırımların Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru adı verilen ve Pakistan'ın Gwadar bölgesinden Çin'in Kaşgar bölgesine kadar uzanan bir hattı ifade eden plan dahilinde yapılacağı bildirildi. Peki bu modern İpek Yolu Çin, Pakistan ve dünyanın geri kalanı için ne anlama geliyor? Çin'in Pakistan'a yapmayı planladığı yatırımlar, Pakistan'ın 2008 yılından bu yana aldığı tüm yabancı yatırımların toplamının iki katına denk geliyor. Pakistanlı yetkililer söz konusu yatırımların bir kısmının 3 ila 5 yıl içerisinde tamamlanacak olan projelere, bir kısmının ise 10 ila 15 yıl sürecek olan projelere yapılacağını bildirdiler. Bu da kısa periyotlar içinde verilen zayıf ABD yardımlarından oldukça farklı bir yatırım biçimini ifade ediyor. Ancak bazı uzmanların Pakistan'ın batısında Taliban'ın etkili olduğu Belucistan eyaletindeki Gwadar kentinden başlayıp Çin'in tek Müslüman bölgesi olan Uygurların yaşadığı bölgenin merkezindeki Kaşgar'da sonlanacak olan koridorun güvenliği konusunda endişeleri var. Bu koridorun Pakistan-Çin Taliban'ının geçiş koridoru olabileceği tehlikesinin altı çiziliyor. Ancak Pakistan'ın söz konusu bölgedeki güvenliği sağlamak için ek birlikler oluşturacağı bilgisi veriliyor. Uzmanlara göre Çin'in Pakistan'a yönelik yatırımlarının iki temel hedefi var. İlk olarak Çin bu yatırımlar sayesinde Hint Okyanusu'na direkt ulaşımı ve Asya'daki ekonomik varlığını arttırmayı hedefliyor. Bunun yanı sıra Çin, Pakistan'la güvenlik işbirliği inşa ederek Xinjiang bölgesinde etkili olan Pakistan bağlantılı radikal dinci gruplarla da daha aktif mücadele etmek istiyor. Pakistan ise öncelikle Çin yatırımları ile içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıdan çıkmayı amaçlıyor. Pakistan'ın bir diğer hedefi ise batılı devletlere, özellikle de en büyük finansman kaynağı olan ABD'ye bağımlılığını azaltmak ve başka devletlerle de işbirliği yapabileceğini göstermek. Pakistan Çin'le yakınlaşarak komşu ülke Hindistan karşısındaki pozisyonunu da güçlendirmek istiyor. Gerek Çin gerekse Pakistan söz konusu bölgelerde ekonomik refahı arttırarak radikalleşmenin önüne geçmeyi amaçlıyorlar.
Uzmanlar kısa dönemde Pakistan'daki ABD etkisinin azalacağını düşünmeseler de ABD'nin uzun vadeli strateji planlarında Rusya ve Çin'in Orta Doğu ve Orta Asya'da artan etkisini göz önüne almak zorunda olduğu konusunda hemfikirler. Hindistan ise en büyük ticari partneri Çin'in Pakistan'la yakınlaşmasında ve özellikle Pakistan'ın Gwadar Limanı'nda hakimiyet kurmasından memnuniyet duymayacaktır.
Avustralya'da terör eylemleri planlamakla suçlanan iki gencin gittiği İslami merkez faaliyetlerine son verdi. El Furkan Merkezi gelen baskılar ardından en iyi çözümün kapatma kararı olduğunu duyurdu. Bunun kolay bir karar olmadığını kaydeden merkezin açıklamasında şöyle denildi. Özellikle medya ve politikacılar tarafından merkezimize yönelik sürekli tacizler, baskılar ve asılsız suçlamalar ardından yerel toplumun ve sık sık bu sinsice yürütülen kampanyalarla töhmet altında bırakılan Müslüman topluluğunun korunması açısından atılabilecek en iyi adımın bu olduğuna inanıyoruz. Geçen hafta sonu 5 genç terörle mücadele operasyonunda gözaltına alınmıştı. Polis bu gençlerin Anzak günündeki anma törenleri sırasında saldırıya geçmeyi planladıklarını belirtmişti. El Furkan Merkezi ve Kitabevi'nin faaliyetleri gözaltına alınan gençlerden üçünün buraya sık sık gittiklerinin açıklanması üzerine sorgulanmaya başlanmıştı. 200'e yakın polisin geçen cumartesi sabahı yürüttüğü operasyonda yakalanan ve her ikisi de 18 yaşında olan Harun Koseviç ve Sevdet Besim terör eylemlerine hazırlık yapmak veya eylem planlamakla suçlanıyor. Bir diğer gence yöneltilen suçlama ise silahlarla bağlantılı. Gözaltına alınan diğer iki kişi serbest bırakıldı. El Furkan Merkezi terörle mücadele operasyonlarıyla herhangi bir ilişkileri olmadığını açıkladı. Merkez daha önce de tartışma konusu olmuştu. Eylül ayında iki polisi bıçakladıktan sonra vurularak öldürülen Abdülnuman Haydar adlı genç de El Furkan'a gitmekteydi.
Brezilya'da rüşvet skandalı ile gündeme oturan enerji devi Petrobras yıllık kaybının 7,2 milyar dolar olduğunu açıkladı. 2014 yılındaki bu kaybın 2 milyar dolarının rüşvet skandalı ile bağlantılı olduğu bildirildi. Petrobras yöneticileri firmalarla yaptıkları sözleşmelerdeki miktarı şişirmek ve politikacılara rüşvet vermekle suçlanıyorlar. 13 senatör, 22 kongre üyesi, 2 vali ve pek çok eski kabine üyesinin adının karıştığı rüşvet skandalı kapsamında geçtiğimiz hafta Devlet Başkanı Dilma Rousseff'in İşçi Partisi'nden Hazine Bakanı João Vaccari tutuklanmıştı. Petrobras ayrıca 2014 yılında petrol fiyatlarında yaşanan düşüş nedeniyle 14,8 milyar dolarlık varlık kaybı yaşadığını duyurdu. Açıklanan rakamlar hakkında gazetecilerin sorularını yanıtlayan firmanın yeni CEO'su Aldemir Bendini, bu rakamları şeffaflık politikası dahilinde açıkladıklarını ve böylelikle firmanın kaybettiği saygınlığı tekrar kazanmayı umduklarını ifade etti. Bendini, firmanın önündeki ikinci büyük zorluğun ise önümüzdeki 5 yıl için büyüme planı yapmak olduğunu belirtti. Bendini bu planında bir aydan kısa bir süre içerisinde kamuoyu ile paylaşılacağını sözlerini ekledi. Piyasa uzmanları Petrobras'ın kendini temize çekme eyleminin firmanın yaklaşık 140 milyar dolarlık borcunu ertelemede işe yarayabileceği kanısında. Devlet firması Petrobras, Brezilya'nın en büyük firması.
Dünya Sağlık Örgütü, Ebola salgınının başlamasından bu yana 26 bini aşkın kişiye bu virüsün bulaştığını bildirdi. Dünya Sağlık Örgütü şu ana kadar virüsün bulaştığı kişilerden 10.823'ünün hayatını kaybettiğini belirtti. Yeni vakaların sayısında azalma olduğunu ancak bir durgunluk yaşandığını ifade eden örgüt, virüsün bulaşma riskini tamamen ortadan kaldırmak için daha fazla çaba istedi. Hayatını kaybedenlerin neredeyse tamamı Batı Afrika'daki Gine, Sierra Leone ve Liberya'da bulunuyor. 19 Nisan öncesi hafta içerisinde 33 yeni vaka tespit edildi. Bunların 21'i Gine'de ve 12'si Sierra Leone'de doğrulandı. Daha önceki hafta 37, ondan öncesinde 30 vaka tespit edilmişti. Dünya Sağlık Örgütü, doğrulanan vakalardaki düşüş son 3 hafta içinde durdu dedi. Örgüt, salgını geriletmeyi hızlandırmak ve sıfıra indirmek için uluslararası toplumun daha sıkı bir desteğine ihtiyaç olduğunu söyledi.
Late stages of Ebola.
Batı Afrika ülkesi Nijer'in başkenti Niamey ve çevresindeki tüm okullar menenjit salgını nedeniyle pazartesi gününe kadar kapatıldı.
The deadly virus across
Cuma günü ülke genelinde 2-15 yaş arası çocukların aşılanacağı aşı kampanyası başlatıldı. Ancak gerekli olan 1,2 milyon doz aşının sadece yarısı bulunuyor. Aşı yetersizliği nedeniyle hastalığın hızla yayılma tehlikesinden endişe ediliyor.
surrounded by
Başbakan Brigi Rafini, ulusal televizyonda yaptığı konuşmasında eksik olan aşıların tamamlanması için Nijer'in dostlarından yardım istedi.
the largest hospital in the nation, and many others just like it.
Yetkililer halka güvenli olmayan ve yetkililer tarafından tasdiklenmemiş enjeksiyonları kullanmamaları konusunda uyardı.
And the World Health Organization expects thousands of new in the coming weeks.
Nijer Sağlık Bakanlığı, ülkenin 8 bölgesinin 7'sinde etkili olan menenjit hastalığından etkilenen 905 kişi olduğunu, bunlardan 85'in hayatını kaybettiğini bildirdi.
A limited number of hospital beds now to keep many of the infected die.
Menenjit, beyni saran zarların iltihaplanmasıyla oluşan, hemen tedavi edilmezse işitme kaybı, beyin hasarı ve ölümle sonuçlanabilen ciddi bir bakteriyel enfeksiyon.
Local and foreign writers here the doctors
Ateş, şiddetli baş ağrısı, halsizlik, iştahsızlık, ense ağrısı ya da ensede sertlik, bilinç bulanıklığı, uyku hali, kusma, parlak ışığa bakamama, havale geçirme gibi belirtileri olan menenjit, çoğunlukla 5 yaş altı çocuklarda görülüyor.
they
Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Nijer'de sık sık menenjit salgınları yaşanıyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu durum Nijer'in coğrafi yapısından kaynaklanıyor.
virus
Zira Nijer, menenjit hattı olarak bilinen ve Senegal'den Etiyopya'ya kadar uzanan hat üzerinde bulunuyor.
slum. No one knows exactly how many more patients.
Dünya Sağlık Örgütü alınan tedbirlere rağmen sıtma hastalığından dolayı her yıl 500 bin aşkın insanın hayatını kaybettiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Sağlık Örgütü sıtmaya ilişkin raporunu bir basın toplantısıyla açıkladı. Örgüt, 2013 yılında 198 milyon sıtma vakasının tespit edildiğini ve 584 bin kişinin hayatını kaybettiğini bildirdi. Bu vakaların %90'ının Afrika'da olduğunu belirten örgüt, 2013 yılında ayrıca 437 bin Afrikalı çocuğun sıtma nedeniyle 5. yaşına girmeden öldüğünü kaydetti. 25 Nisan'ın Dünya Sıtma ile Mücadele Günü olduğunu hatırlatan Sağlık Örgütü, sıtmadan dolayı yaşanan ölümlerin 4'te 3'ünün 5 yaş altı çocukları ilgilendirdiğini vurguladı. Afrika'da 2013 yılında sıtmaya yakalanan her 5 çocuktan sadece biri tedavi edildi. 15 milyon hamile kadın hastalığı önlemek için tavsiye edilen hiçbir ilacı alamadı.
Afrika'da 278 milyon dolayında kişinin evinde hastalığa karşı temel bir ekipman olan ilaçlı cibinlik bulunmuyor. 2013 yılında hastalıktan etkilenen ülkelerde 392 milyon doz ilaç dağıtıldı. 2005 yılına göre 11 milyon dozluk bir artış var. Dünya Sağlık Örgütü çabalara rağmen milyonlarca kişinin halen sıtmaya karşı tedavi edilemediğini belirtti. Bunun birinci nedeni hastaların sağlık merkezine erişimlerinin sınırlı olmasından kaynaklanıyor. Dünya Sağlık Örgütü 2016 ile 2030 arası dönem için sıtmaya karşı yeni bir stratejik mücadele planı geliştirdi. Bu plan Dünya Sağlık Örgütü'nün Mayıs ayında yapılacak olan yıllık genel meclis toplantısında sunulacak.
Şili'nin güneyindeki Calbuco Yanardağı 43 yıllık bir aradan sonra tekrar patladı. Calbuco Yanardağı, Pasifik deprem kuşağında yer alan Şili'deki en tehlikeli 3. volkan. 1972 yılından beri ilk kez faaliyete geçen volkan kilometrelerce yüksekliğe kül ve duman püskürttü. Puerto Montt kenti semaları kül bulutlarıyla kaplanırken ülkede kırmızı alarm verildi ve civardaki 1500 kişi tahliye edildi. Komşu Arjantin'de de Calbuco'nun 100 kilometre uzağındaki Bariloche kentinde kül bulutlarının bölgeye kadar ulaşması tehlikesine karşı acil durum ilan edildi ve bölgede yaşayanlardan evlerinden çıkmamaları istendi. 500 aktif yanardağı bulunan Şili'de geçen ayda Pucón kenti yakınlarında bulunan Villarrica volkanı lav püskürtmüştü. Şili, Endonezya'dan sonra dünyada en çok volkanın bulunduğu ikinci ülke.
Çin'in Guangzhou kentindeki Sun Yat-sen Üniversitesi'nden genetikçi bir grup, embriyo genomu yani sperm ve yumurtanın birleşimiyle oluşan yeni genetik yapıda değişiklik yapılmasına ilişkin çalışmalarını yayınladı. Bilim insanlarının haftalardır beklediği bu açıklama aynı zamanda endişe kaynağıydı. Bu çalışma etik nedenlerden dolayı Nature and Science dergisi tarafından reddedilmişti. Ancak çalışma Protein and Cell dergisi tarafından yayınlandı. South China Morning Post gazetesine göre Çinli genetikçi grup bir embriyo genomu ile oynadı. Daha açık bir ifadeyle kalıtsal bir hastalık olan Akdeniz anemisine yol açan bir geni ortadan kaldırmak için DNA'da değişiklik yapıldı. Haber sürpriz olmaktan uzak. Zira oluşum aşamasındaki hücreleri ve bir insanı bütün olarak düzenlemek için teknolojiler ve gereçler yıllardan beri mevcut. Birçok bilim insanı Nature dergisinde bu tür çalışmalarla bağlantılı büyük riskler konusunda uyarmıştı. MIT Technology Review geçen Mart ayında bu konuya ilişkin geniş bir çalışma yayınlamıştı. Tehlikeler Çinli ekip tarafından yürütülen çalışmalarda değil, bu çalışmaların yol açabileceği sonuçlarda yatıyor. MIT Technology Review bu tehlikeyi süper bebek yaratmak şeklinde özetliyor. Bunun sonucu olarak genetik bir soy ve insanlar tamamen değiştirilebilir. Her ne kadar Çinli ekip bu çalışmanın klinik uygulamasına henüz uzak olduklarını belirtse de, bilim toplumu çoğunluk olarak bu çalışmaya bir ara vererek etik tartışma yürütülmesi çağrısında bulunuyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte tekrar ortaya çıkan sivrisinekler özellikle bazı insanların kabusu olmaya devam ediyor. Sivrisinekler tarafından tercih edilen insanlar sadece sineklerden değil, kanının tatlı olduğu esprisini yapan insanlardan da muzdarip. Ancak son yapılan araştırmalar bu sıkıcı esprinin belki de doğru olabileceği yönünde. Londra merkezli Hijyen ve Tropikal Tıp Merkezi'ndeki bilim insanları, sivrisinekler tarafından ısırılmanın genlerimizle alakalı olabileceğini ortaya koydu. Aynı genlere sahip tek yumurta ikizleri ile farklı genleri olan çift yumurta ikizleri üzerinde yapılan deneylerde, aynı gen yapısına sahip olan ikizlerin sinekler tarafından ısırılmasının da aynı oranda olduğunu, ancak farklı gen yapısındaki çift yumurta ikizlerinde durumun farklı olduğunu ortaya koydu. Nature dergisinde yayınlanan çalışma ile İngiliz bilim insanları, sıtma, humma ve sarı humma gibi ölümcül hastalıklara neden olan sinek ısırmalarına karşı daha etkili koruyucu ilaçlar geliştirmeyi amaçlıyor. Sivrisinekler dünya genelinde pek çok ölümcül salgın hastalıklara neden olabiliyorlar. Bilim insanları sivrisineklerin insan tercihinde vücut kokusunun etkili olduğu konusunda hemfikirler. Hamileler ve yüksek vücut ısısına sahip insanlar sivrisineklerin tercih ettiği kişiler arasında. Yeni çalışma bunlara ek olarak gen yapısının da sivrisineklerin tercihinde etkili olduğunu ortaya koydu. Dolayısıyla da sinekler tarafından tercih edilen biri olmak, uzun ya da kısa boylu olmak gibi genetik bir özellik. Ancak henüz kromozom özelliğiyle sinek ısırması arasındaki ilişki aydınlatılabilmiş değil.